Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün birlikte karın çalışacağız. 4 hareket yapacağız. Tüm karın kaslarımız çalışmış bir şekilde bu antrenmanı bitireceğiz. King de müsaade ederse hemen başlayalım. Şimdi birinci harekette ayak tabanların yerde. Belinin altını olabildiğince oturttun. Bu her zaman oturmuyor. Arada sırada açılması çok normal, unutma. Kollarını yukarıya kaldırdın. Önce hareketi gösteriyorum. Sonra hareketi yaparken benimle birlikte başlayacaksın, tamam mı? Tek bacağımı kaldırırken gövdemi yukarı kaldırdım. Hop aşağı indim. Sonra diğer bacak. Gövdemi yukarı kaldırdım. Hop yavaşça aşağı indim. Şimdi derin bir nefes al. Biraz daha aşağıya kayayım, kollarımı da görebil. Belini oturt. Başlıyoruz. Nefes aldım. Gövdem yukarı, sağ bacağım yukarı. Yükseldim. Yavaş indim. Kendimi hırpalamadan. 2. Devam et. 3. 4. 5. 6. 7. Son 3 tane. Hayır. King otur. 9. Son kez yukarıda kalmanı isteyeceğim. Ellerini başının arkasına koy. Boynun ağrımış olabilir. Onu destekle. Şimdi diğer bacağını da kaldır. Ve ikisini birlikte yukarıya kaldır. 1. İndirdim. 2. İndirdim. 3. 4. 5. Baktın ki çok zorlanıyorsun, dinlendirebilirsin. Sorun yok. 7. Son 3 tane. 8. Son 2 tane. 9. Son kez. Ve 10. Çok güzel. Serbest bırak, bir rahatlat. Hareketinde tek bacağını ileriye uzattın. Diğer elimle yandan destek alıyorum. Boynumu itmek için bu elim burada değil. Sadece destek olmak için burada. Dönerek yükseldim ve tekrar yavaşça uzattım. Bunu ne kadar aşağı uzatırsan belinin altı o kadar açılır. Bu herkeste böyledir, tamam mı? Belinde hassasiyet varsa yukarı uzatacaksın. Nefesi aldın. Çek ve uzat. Çek, döndüm bak. Hop uzattım. Böylece yan tarafı iyice devreye girdi. 3. Benle beraber başla. Hadi baştan başlayalım. Hazır mısın? Al nefesini. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Son 5 tane. Son 4. Son 3. Son 2. Ve son kez. Çok güzel bıraktın. Hemen ters tarafa geçiyorsun. Elini koy. Diğer bacağı uzat. Al nefesi, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 3 tane, 8, son 2 tane, 9 ve son kez 10. Hop, serbest bıraktım. Harikasın. Üçüncü hareket için ellerini kalçanın altına yerleştir, tamam mı? Belinin altını iyice oturt yere. Dizlerini karnına doğru çek. Bacaklarını ileriye uzatırken gövdeni yerden kaldırmanı isteyeceğim. Uzattım. Hop geri çektim. Uzattım. Hop geri çektim. Hazır mısın? Elini iyice kalçanın altına koy. Belinin değil. Tam kalçanın altına koyuyorsun. Al nefesini. Gövde yukarı, bacak ileri, başla. 1. Hop çektim. 2. Hop çektim. 3. 4. Zor geldi hocam, boynum ağrıdı. Hemen başını yere bıraktın. 6. Bu şekilde devam ediyorsun. Ne kadar aşağı indirirsen 7, o kadar zorlaşır. 8, ama hocam benim karnım değil belim ağrıyor diyorsan aşağı indirmeyeceksin. 9, son bir tane ve 10, hoppa serbest bırak. İkinci sette bir tık daha zorlayacağım seni. Şimdi elimi tam omuzumun altına yerleştirdim, dirseğimi. Bacaklarımı ileri uzattım. Üstteki bacağımı diğerinin önüne koyup kalçamı yerden kaldırdım. 5 tane. Kapanacağım, açılacağım. Hocam ben dengemi kaybediyorum, bunu yapamıyorum. O zaman sadece duracaksın, durabildiğin kadar, tamam? Sadece 5 tane deneyelim hadi. Gövdeyi kaldır, başla. 1, 2, 3, 4 ve son, sadece bekle. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Harika. Hemen diğer tarafı da yapman gerekiyor. Çok hareketlenirsem king kalkar. Hop. Diğer bacağımı üstüne koydum. Kalçamı kaldırdım. Elimi başımın arkasına koydum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dur burada. Bekle. Bekle beni. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Hemen bir derin nefes al. İkinci sete girelim hadi. Bir set daha istiyorum. Baştan sona. Hazır mısın? Belimi oturttum. Bir sağ bir sol kalkıyordu, hatırladım. Nefesimi aldım. Hop yukarı. 1. Ters bacak. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
9. Son tekrar yukarıda durdun. Ellerini başının arkasına koydun. Bacaklar yükseldi. Yapabiliyorsan eğer yukarı. 1, 2, 3, 4, 5. Son 4 tane. 4, 3, 2 ve son kez. Ve 1. Serbest bırak. Harikasın. Derin bir nefes al. İkinci hareket için elini başının arkasına yerleştir. Bacağını, hangi kolumu uzatıyorsam onun ters olan bacağımı ileriye uzattım. Nefesimi aldım, başladım. 1. Hocam bu bana çok kolay geliyor diyenler. 2. Hemen bacak yukarıya. 3. Lütfen yavaş bırakın kendinizi. 4. 5. 6. 7. Son 3. Son 2. Ve son kez. Çok güzel. Hemen bacak değiştir. Harikasın. Hadi bakalım ters tarafı da bitirelim. 1. 2. Mesela zumba yaptın ya da yürüyüş yaptın. Hemen üzerine açıyorsun. Bu güzel videoyu yapıyorsun. Bütün karın bölgen çalışmış oluyor. 6, 7, 8, son 2 tane. Ve son tekrar. Çok güzel. Serbest bıraktım. Derin nefes aldım, verdim. Ne yaptık? Ellerimizi kalçamızın altına yerleştirdik. Bunu söylediğimde her zaman ellerini buraya sokuyor insanlar ve ben de bu yüzden sürekli uyarıyorum. Kalça altına koyuyoruz ki kalçamız yükselsin, pelvik dönsün ve belimiz olabildiğince korunsun. Ellerimi koydum. Nefesimi aldım. Bacaklarımı uzatırken gövdem yükseldi. 1, 2, 3, 4, 5. Boynun ağrıdıysa lütfen yerde bırak. 6. İndirebildiğin kadar indirmeye çalış. 7, 8. Bak şimdi bekleyeceğiz sonunda, tamam mı birazcık? 9. Şimdi gövdeyi iyice kaldır. Bekle. 5, 4, 3, 2, 1,5, 1. Bıraktım. Çok güzel. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş dön. Hop, elini yerleştir.
Bacağı uzattın. Vücudunun aynı hizada olması lazım. Bacak burada, kol orada olmaz, tamam mı? Dümdüz olacaksın ki belini de koruyabil. Her zaman öncelik güvenlikte. Mikrofonumu bir kontrol ettim. Yukarıdaki bacak öne. Hop, kalça yükseldi. Başla. 1. İsteyen sadece dursun lütfen. 2. 3. 4. Yukarıda dur, bekle. Bekle beni. Beni bekle. 5, 4, 3, 2, 1,5, 1, 0,5 bırak. Güzel. Hadi ters taraf. Bak, ilk harekette ön tarafı çalıştırdın. İkinci harekette alt üst beraber girdi. Üçüncü harekette alt üst beraber girdi. Dördüncü harekette yanlar iyice çalışmış oldu. Yani tüm karın bölgen çalıştı. Hop, kaldırdım kalçayı. Hop, elim arkaya. 1, 2, 3, 4 ve son. Bekle. 5, 4, 3, 2, bir 5 daha. 4, 3, 2, serbest bırak. Harika. Şimdi senden istediğim, eğer hocam ben iyiyim, hala yapabilirim diyorsan lütfen serinin başına al. Yani videoyu başa al ve bundan 2 set daha yap. Tüm karın kasların, tüm karın bölgen çalışıyor. Ve karın bölgeni küçültmek için aynı zamanda beslenmeye de dikkat etmen gerektiğini, ki yağ hücrelerimiz azalsın, buraları iyice sıkılaşsın gerektiğini unutma. Seni çok seviyorum. Videomu beğenmeyi ve sevdiklerinle beni paylaşmayı lütfen unutma. Desteğin benim için çok kıymetli. Haberin olsun. Hoşça kal.